Ben anlamadım ki. Sen ayakçı, Kenan ayakçı. Biz nasıl iş yapacağız?
Asıl böyle böyle yapacağız. Kimse bizden şüphelenmez.
Pusat, kimse senden şüphelenmez de senin onların yanından ayrılıp bir şey yapman da imkansız.
Yanlarından ayrılmama gerek yok. Sadece zaman içinde güvenmelerini sağlamam lazım.
Boş iş.
Asıl sen boş boş konuşma. on senedir burada değiliz. Başbakanın, Cumhurbaşkanının ismini bile bilmiyoruz. Buranın parası yüksek mi düşük mü haberimiz yok. Bir etrafa bakalım, tanıyalım. Bundan sonra yapacağımızı yaparız zaten.
Seni anlayan bu tarafa gelsin. Ulan bir tarafın Karadenizli, tutuldun mu gözün hiçbir şey görmez. Bir taraftan da hesap kitap yapmadan adım atmayı düşünmezsin.
Ee oğlum, bir tarafımız Laz Ziya, bir tarafımız Süleyman Çakır. İki adam aynı anda taşımak biraz ağır büyük ama...
Oğlum seninkiler Ersoy Ulubey'le barıştılar mı?
Yok, niye barışsınlar?
Allah Allah.
Ne oldu ki?
E vızır vızır mal geliyor babama.
Ersoy'un malı mı?
E normal sevkiyatın haricinde geliyor.
Oğlum evleneceksin ya, babam para topluyor.
Nereye lan?
İşim var.
Nereye gitti bu şimdi?
Efendim Hamit geldi.
Tek parça mı gelmiş? Gelsin bakalım. Sana kıyamadım. Yine canını bağışladım Hamit. Ama bir daha bağışlamam.
Beni nasıl satarsın sen?
Hadsiz. Benim verdiğim emirleri yerine getirmedikten sonra sen kimsin ki ben seni alayım satayım?
Ben senin için sözümü ortaya koydum. İsmimi ortaya koydum. Kellemi ortaya koydum. Bunun karşılığı bu mu? Üstüme domuz bağcıları yollamak mı?
O ismi de ben sana verdim. O kellen ben olmasaydım çoktan bedeninden kopmuştu. Sen Ersoy Ulubey'i nasıl öyle bir yere çağırırsın?
Ben sana pazarlık için bir emir verdim mi?
Her şey senin emirlerinle olmuyor. Kala kala yanında bir ben vardım, şimdi ben de yokum.
Yok musun? Defol git.
Gideceğim tabii. Seni mi dinleyeceğim? Yürüyün lan. Yürüsenize lan dedim.
Ben olmasam senin peşinden sahipsiz itler bile gelmez. Bırak bu civanları. Polat'la birlikte Memati de oradaydı değil mi? Niye oradaydı? Bana, sana sıkmak için oradaydı. Ben bunları tanımasam, bu şerefsizliği yapacaklarını bilmesem, senin dediğin yere gözü kapalı gelirdim.
Abdülhey bana söz verdi.
Abdülhey sana söz verdi. Polat, Memati sana söz verdi mi? Sana yapılan iyiliğe bir ömür sadık kalman yüzünden sen benim Hamidimsin. Abdülhey senin için önemli mi? Canını bağışladım gitti. Ama öbürleri benim düşmanım. Senin de düşmanın.
Bir daha beni satma.
Bir daha benim gözümdeki değerini düşürme. Sen benim kılıcımsın. Benden çalanların ellerini sen kesersin. Bana karşı yürüyenlerin ayaklarını sen koparırsın.
Merhaba abi. Erhan, bana da bir çay doldur.
Ne haber Abdül?
Sağ ol Eren.
Ben doldururum abi.
Alper'i ara, ihtiyarlara ricamı iletsin. Leyla'yı sürecekler. Kızın arkasında dursunlar, İstanbul'da kalsın.
Olur.
Kıza da gıcıksın diye daha uzağa sürdürme.
Ben kimseye gıcık değilim.
Hı. Kendim gıcığım diyorsun yani.
Doğuştan gıcık abi. Ama tatlı bir gıcık. Özellikle de dayak yedikten sonra.
Memati dövdü mü yoksa seni? Ayıp ayıp, adam bir de yaralıydı. Yarım sayılır.
Siz daha dalga geçin abi. Hepimizi birden öldürtsün, anca rahat ederiz.
Memati yüzünden ölmeyeceğim de kimin yüzünden öleceğim Abdülhey?
Abi adam bunalımda. Bunalımdaki adam hata yapacak. İlla ki yapacak.
Biliyorum Abdülhey, biliyorum.
Biliyorsun, adamı da benden gizli mekana çağırıyorsun.
Abdülhey bilmem fark ettin mi? Ersoy gelmedi. Tetikçilerini gönderdi. Memati de orada olmasaydı senin yüzünden ölmüştük. Ama senin yüzünden ölmeyeceğim. Memati yüzünden ölmeyeceğim. Kimin yüzünden öleceğim Abdülhey?
Oo, sen mesaiye bu saatte mi geliyorsun? Bak koçum, herkesten önce gelecek, çayı demleyeceksin.
Abi bir konu var önemli.
Hayırdır Pusat? Birini sevdim, babası Ersoy mu çıktı?
Abi Ersoy Ulubey Yaşar Katırcı'ya mal sevk etmeye devam ediyormuş.
Heh, içimizde bir hain eksikti, o da çıktı çok şükür.